Hidayet ayıdır. Kur'an'ın indirildiği aydır. Bereketli aydır. Bu bereketini Allah izzet. Bire on veriyor Ramazan'da. Kendi ne kadar vereceğini kendi bilir diyor. Bire yüz, bire yedi yüz, bire bedi bin ne kadar kendi Allah Azze ve Celle iradesi neyse verir. Onun için bu ayı Allah'a şükür çok müminler kıymetini biliyor. Namazla ibadetlerini, hayırlı hasaratlarını, iyilikleri yapıyorlar. Yapmaları da büyük bir kazanç oluyor. O bu ibadetleri tabi teravihdir. Ondan sonra fitre, fitreyi de unutmamak lazım. Fitre her şahıs için zengin daha fazla çıkarır. Fakir gücüne ne kadar gücü yeterse o kadar çıkarır. Bazı insanlar hiçbir şeyleri yok. Onlar artık daha az illa ziyanetin dediği kadar vermesine imkan yok onların. Onlar yapabildikleri kadar Allah kabul eder inşallah. Ondan sonra zekat var. Zekat senin her her vaktinde verilir. Ama Ramazan'da verilmesi hem daha fazla sevap olur hem karıştırmaz her sene bir seneden Ramazan'dan Ramazan'a bir sene olmuş olur. Onun zekatını verip o faziletleri bire on olacağı bire yedi yüz en azından kazanmış olur. Yani hepsini vermese bile kaçır. ona ayırıp sonra verse de bu ayda ayırmış oluyor. Onu kendi malına katmadan kenarda kalır. İhtiyaç sahiplerine verir. Onun için bu ay mübarek Allah'ın Allah Azze ve Celle'nin ikramıdır. Ümmet-i Muhammediye ümmetin ayıdır diyor Allah Azze ve Celle. Ümmete de kendi kereminden cömertliğinden verir. Allah ee, yardım etsin hepimiz bu hayırları, ibadetleri yapalım. Üşenmeyelim bu ayda. Bazıları işte oruç tut. Bazıları Allah muhafaza etsin. Ee, haberleri yok. Aydan ne, aydan ne, yıldan haberleri var. Boş boş e, yiyip içip ee, giderler. Allah onlara da hidayet versin. Biz şey demiyoruz. Çünkü her şey Allah'ın elinde. Onlara da e, da acımak lazım ki e, onlara nasip olmamış. Allah bize de Allah'a şükür ol, şükürler olsun ki e, bize bu şeyi nasip etmiş. Bu güzelliği, bu e, kıymet bilmeyi, qiymət bilmək çox mühüm bir şeydir. Qiymət bilməyən heç bir şeydən fayda almaz. Qiyməti bilən onun qiymətinə faydalanır, o qiymətindən faydalanır, qiymətindən dərəcələr yüksələr. Allah mübarək eləsin bu ayı. Allah daha güzel günlere, daha güzel Ramazanlara hep e, her defa söylüyorum. E, İslam'ın çıktığı Mehdi Aleyhisselam'la beraber olan inşallah olsun. <laughs> yakında olsun inşallah. Ve minallahu tevfik. El-Fatiha.